Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bataklık canavarları iş başında. Bugün hafta sonu geldim, bunları dışarı bıraktım. Hem onlar sevinsin hem de ben eğleneyim. Biraz vakit geçirelim. Diğer yavruları arkadaşa verdim. Çünkü bundan anlaşamadılar. İlk çıkardığım zaman zaten yavrulara sahip çıkmadıydı. Bu da ilk başta yavrulara dışarıda bir şey demedi ama hepsini içeri koyunca yavruları seçmeye başladı. Diğer anayı da yanına koydum. İçerideki yavrularına sahip çıkıyordu. Dışarıda bunun yanına geldiği zaman hayvan da afalladı demek ki. Kendi yavruları içeride diye sürekli içeri gitmeye çalışıyordu. Şu an gayet iyi bakıyormuş gittiği yerde. İmkanım olursa oraya da gidebilirsem onların da son durumlarını inşallah size çekerim. Daha minicikler yavrular. Bunlar bile diğer yavru çıkaran ördeğe kafa tutmaya başladılar. Baktım ortalık karışacak. İkisiyle de ayrı ayrı uğraşmak bana biraz daha zahmet vereceği için arkadaşa verdim. Onları gittiler. Ben de sadece bu 13 tane ilk çıkan yavrular kaldı. Tabi bu ördek daha akıllı ona göre. O yüzden seçimim bundan yana oldu. Bunları da tek başlarına dışarı bırakamıyorum. Gazlar çok rahatsız ediyor. Yoksa şu halleriyle gayet rahat, serbest dolaşabilirler diye düşünüyorum ama gazlardan dolayı biraz tedirginim. Biraz önce dışarı çıkardım, hemen hepsi başına üşüştü. Birkaç tanesi, özellikle bir tane siyah var. O çok böyle ısırmaya çalışıyor. Yavrular o tarafa bu tarafa dağılınca ortalık temelli karışıyor. Ha böyle çamurla oynuyor oynuyor. Kirlendikçe yukarı doğru gidiyorlar. En sonda yukarıda temizlenip göl keyfi yapıp aşağıya geliyorlar.
Bunlar da gazlar arkadaşlar. Artık büyüdüler. Baya baya gürültü çıkarmaya başladılar. Bir tanesi elma bulmuş. Elma ağacı var, tam gölgesinde oturuyorum ben de. Elmaya da burada dökülenleri yemeye alışıklardı. Elmaları toplamış götürmüşler. Elma kalmamış. Birkaç tane artık yere dökülmüş buldular. Onu da alan kaçıyor, alan kaçıyor. Hepsi birbirinden kapmaya çalışıyor. Elma boğazında kalacak. Parçalamadan yiyor neredeyse. Artık doyurmaya gücüm yetmiyor mu diyeyim. O kadar obez oldular ki. Sürekli peşimdeler. Yani bir çuval yemi koysan bir azlık edecekler. Biraz daha idare ettikten sonra inşallah azaltmaya başlayacağım. Ne oldu güzelim, niye geldin? Ördekler de aşağıda çamurun içindeler. Onlar da biraz sonra gelirler. Gazlar inşallah giderse <clears throat> sıra onlara gelecek. Şimdilik çamurun hevesine oyalanıyorlar aşağı tarafta. Bunlardan da dişi seçmek isterim ama artık kalabalık oluyorlar. Hiçbirinden de vazgeçemiyorum anaçlardan. O yüzden hiç dişilerle alıcı gözüyle, dişiler alıcı gözüyle bakmıyorum. Ama çok güzel böyle iri siyah dişiler var. Hani onlar anaç olduğu zaman daha da irileşir. Ama gerek yok yani. Bu sefer sayı fazlalaşıyor. Ortalık karışıyor. Hem de masraflı olmaya başladı arkadaşlar hayvan beslemek. Azaltabildiğim kadar inşallah azaltmayı düşünüyorum. Babalarının boynuna da poşet geçmiş, kolye yapmış kendine. Onu da şimdi fark ettim. Şu alaca anaç, beyaz dişi, yanındaki yavru. O büyük ihtimalle ayağı aksıyordu. Bir hafta 10 gün böyle biraz zorladı hayvanı. O yüzden biraz zayıfladı diğerlerinin. Aha geliyorlar, aha geliyorlar. Kıpırdadığımı görsünler yeter ki.
Artık tertemiz oldular. Tüyden de çıktılar. Şu da sonki yavru çıkaran beyaz dişi. Ne istiyorsun? Bir şey getirmedim yanımda. Beni yiyecekler neredeyse. Filin de tüyleri uzamaya başladı. İnşallah yolup dökmezler. Şunların renkleri çok hoş arkadaşlar. Böyle iri, güzel, yakışıklı duruyorlar. Şöyle de bunlar yakından gözükür, netleşir mi bilmiyorum. Güneş bazen etkiliyor. Bu kadar da seviyorlar beni ama hep çıkarları için. Şu da tamamen gri. Tipi dişiye benzese de yüzü erkeğe benziyor. Ağaçta toz tombalak bir şey oldu. Şu siyah da bayağı iri. Bu hangisi? Kırma dişi mi bilmiyorum. Karıştırıyorum artık dişileri. Yolu artık öğrenmişler arkadaşlar. Kazlar gitti. Bunlar da hemen fırsatı bulup temizlenmeye geldiler. Şöyle biraz daha yakından çekmeyi deneyeyim. Ben hiç gölgemden bile çıkmadıydım. Ben susayım, siz izleyin birazcık. Düşmeden gidebilirsem suya.
Bunların keyifleri yerinde arkadaşlar. Kümesi de öğrenmişler. Biraz buradan çıkıp dinleniyorlar, kurulanıyorlar. Şu yan tarafta mekanları var. Orada güneşlenip kurulanıp ondan sonra kümesin yolunu tutuyorlar. Orada beni bekliyorlar. Alıştılar tabii beleşe de. Yemin içeride olduğunu da biliyorlar. Gidip orada beni bekliyorlar. Videoyu da uzatmayayım arkadaşlar. Gene görüşürüz. Hoşça kalın.